Merhaba, bu sefer P U B G Mobile oynuyoruz. Biliyorsunuz çok özlemişim. Yanımda Furkan var. Furkan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Hayat nasıl?
İyi.
Tamam. Ee, evet arkadaşlar, bugün köprü pususu atacağız. Ya pinginin de. Ee, arkadaşlar bugün biliyorsunuz P U B G oynamayalı
Çok oldu.
çok oldu. Şimdi arkadaşlar P U B G oynamayalı biliyorsunuz ki çok oldu. Şimdi köprü pususu atacağız. İşaret bir şey çıkması.
İşaret fişeği zannettim.
İşaret bir şey çıkması için kırfının ekmek yiyeceğiz. Arkadaşlar e, bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da atabilirsiniz. Pingin de ağzına tükür. Şu an var ya acayip bir şekilde ping var abiciğim. Ping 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 sıkıntısı çekiyoruz. Şimdi Furkan'da da ping var, bende de ping var. İkimizde de ping var.
Ben de düzeldi şu anda.
Düzelip geri şey alıyor. Yürü.
Sende ne?
Bende M dört ile A K var.
İnşallah A K olur.
Mermisi çoktu. Avrupa'da bile ping asla. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın ben bu emojiyi çıkardım. Furkan çıkardı aslında. Bakın Aquaman emojisi ama şu an Aquaman kılıcı gö görük bir şeyi görükmüyor.
Mızrağı.
Mızrağı görükmüyor.
A K'yi bana sor.
Gerçekten arkadaşlar bir tane emojimiz. Emoji bu. Bak bu emoji niye şey görükmüyor ya bak. Çok saçma değil mi bak. Burada niye kullanılmadı? Bakayım arabanın üstünde kullanabilecek miyim? Kullandım.
Sen çok açıkta duruyorsun ha yeri.
Şeklin kime? Şeklin kime? Şeklin kime?
Çok açıkta duruyorsun ha.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Yersin sen. Sıkıntı yok dersin o zaman da. Baba de baba. Tamam çok iyi. Gel gel gel. Yollarım mı? Oğlum geri e, adam alan öbür tarafa doğru şey yapmasan.
Hı?
Böyle gidiyor ama. Gel. Burada kendimizi daha güvende hissedeceğiz. Gel. Oğlum yapma öyle şeyler ya. Berat. Allah'tan bir emoji çıkardım amına koyayım. Meşhur oldu. Utanmasa adamlara geldim dedi gene yapacak. Gel hadi gel. Benim adamlar gelirse.
Yat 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 aşağı.
Büyük ihtimal e, bu militer alan verirse şu taraflardan da gelecekler. Yani şu karşı taraflardan da gelecekler.
Karşı öbür köprüden mi?
Yok yok bak. Şu karşıdan Pochinki'lerden falan da gelecek.
He. O işte ondan dolayı geldim ya ben buraya.
Arkamızdan da gelebilirler ama.
Ayak sesi var. Gelir.
Nasıl benim ayağım. Benim ayağım.
Ne eğil eğil. Kalkma. <laughs> Ben araba geliyor. Ee, ben korktum. Bot sesi yapmamız yok mu?
Öyle.
M dördü tekliği al. M dördü tekliği al. Bunu yok yok.
Bunu sıksam.
Tekliği aldın mı? Aa, Berat çık çık.
<laughs> Oyunun çok sesi var. Aa gitti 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 gitti.
İyi. Bot sesi yaptık ki. Havaya sıkama salak.
Yap.
Bir. Uy. Bu ne oğlum?
Karşıdan sıkıyorlar.
Aha gördüm. Bu gerçek mi? Bot. Ananın kolunu sıkıyor. Boş ver ya, o sürünerek ölür. Ama orada bot.
Hani gelmiyorlar Furkan alan. Daha daha gerilendi yine gelmiyorlar. Büyük ihtimal buraya gelecek. İnşallah alan buraya verir. Oy. İyi çatışma çıkar.
Oha.
Oy efsane çatışma çıkar.
E dur yere yat bir ya düzgün bak. Kemal benim dışarıdan, Berat dışarıdan kafan gözüküyor ya. Böyle bot yap, taktı yapmaya devam.
Hadi alan buraya vermesi lazım. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Tamam tamam
Sen öldürdüğün botun kili geldi.
Hey biz kafamızı çıkarmaya fight'ız diye. Her yanımıza gelirse vururum.
Hele. Güzel fikir. Hatta burayı pusarak burada o adamlar buraya geldi ya, karşıdaki adamlar da beni hatırlarsa bizi çıkar Allah. <laughs> Güzel olmaz mı? İnşallah öyle bir şey olur, hadi gelsinler. A V M'li var. Kellemizi göstermem.
Böyle bir lazım ki. Ah arabayı, arabayı, Allah'ıma kitabım arabayı, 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 Berat.
Yemin ederim ki araba geliyor. Araba geliyor, araba geliyor.
Tamam oldu. Hazır.
üç, iki, bir. Kör oldum lan, hiç değmedi.
<laughs>
Kör oldum lan. Hiç değdirmedim kör.
Koş koş, takip takip takip.
Bağırma.
Kaç kaç kaç, çık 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 çık, bin bin bin. Bin antik.
Bir tane bile değmez mi lan?
Antik arabamıza bin.
Mermi yok, mermi mermi.
Ananızı siktim loint.
Tövbe estağfurullah. Karşıdaki yere gir, karşıdaki yere gir. Uç karşıdaki yere uç. Ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını.
Ananızı siktim.
Ya kör oldum ben, niye sıkamıyorum?
Adamlar da. Uuu.
Mermi lazım, mermi lazım, mermi. Furkan mermi ver.
E dur adam nerede?
M dört mermisi, M dört mermisi.
M dört mermisi yok, M iki mermisi yok.
Tamam M dört mermisi.
Çekil adamı gördüm.
beş ver oğlum, arkandaki silahın mermisi. Furkan sıfır mermi. Furkan boku dökeriz.
Oğlum. <laughs> yirmi iki mermi var.
Hadi. Tamam ver ver ver. Ver, benim mermim yok, ver.
Ya kafana sıçıp. Oğlum M iki mermisi nerede? Al amına koydum.
Nerede?
Dağda. Taşın arkasında küçük var ya. Taşın
Taşın arkanda, arka, arkanda, arkan, arkada, taşın arkan,
arkasındaki.
taşın arkandaysan.
Smoke'luyum adamı daha. Oğlum kafana çıkın niye bloklayayım?
Ne anladım ben bu işte.
Sadece koyayım adama. İşte böyle.
Geçir lan, geçir geçir, can basarım geçir. Saldırma.
E bir dakika susar mısın beyefendi? Adamın içinde patlatacağım. Değil mi?
Oy.
Abim pro pro.
M dört mermisi lazım. Acil M dört mermisi.
Endütü endütü oh A V M M V M. Ama onda yokmuş ya. Hayırlayayım. Bizim endütü patladı ama.
Oğlum ben dair.
Ananı sikim bagi.
Tövbe estağfurullah.
Vallahi bagi.
Aa bak. Aha.
Gir gir şeyin içine gir.
Gir la gir.
Küfür etme Furkan.
Adam suya atlamış. Bizim burada olduğumuzu bildi ya silah sesleri falan. Adam direkt
O zaman bizim köprümüzün aşağısında.
aynı.
Ayak sesi.
Aşağıdan ses geliyor. Aşağıdan geliyor.
İki kişiler mi acaba?
Gel gel gel. Öbür şu tarafı tut. Geldiler.
Bak bir tane bile değmedi bak. Tamam.
<laughs> Bir tane bir tane.
Bak bir daha öbür oyunda A V M'yi sen kullandın. Bekle.
O, o, o da şey, o da videoda. Buraya atma çöpünü, buraya atma. Git dışarıya at.
Al o silahın mermisini al al.
Ben de gerekli değil. Hatta gereklidir. Adam geliyor etrafı kolaçan et. Bırak şimdi.
sekiz x var değil mi bende?
Etrafı kontrol et.
Ediyorum artık. Bakayım hele alan yine burayı verecek. Oy biter. Oy. Biz köprüyü kattık kardeşim. Arkadaşlar biz köprüyü kattık. Biz bu işi biliyor muyuz neyiz?
Tamam bir dakika bir dakika bir dakika daha gelecekler.
Bu arada oyun başında ping vardı, şu an yok.
Bak Berat hadi bak sana güvenim abi. Sana vurman lazım adamları.
Nerede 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 nerede?
Ya adam yok ki daha.
Bloklama bloklama bloklama. Bloklama.
Oğlum yere yat.
Salak gibi şey yap ki. Şu dağlarda da olabilir ha. Net e, alan köprüye verecek.
Hullu. Vereceğini zannetmiyorum.
Ben de zannetmiyorum. Ben de zannetmiyorum ama verecek yani. Vermesi lazım yani oyun. Yani ver, verir oğlum, niye vermesin?
Bir baydı.
Kör oldum kör. Kör oldum çek. Benim niye sıktığım mermiler değmiyor? Adam ölmüyor. Adama mermi. Aa ping girmiş.
sekiz x buldum. Adama bir
Aa ping girmiş. Ha tamam tamam tamam.
M D T'yi ver. M D T'yi sen sür. Benim M iki yüzüm var. Sür M D T'yi.
Nereye sıcağım? Aa, aa, aa.
Aa burada aba Allah.
Aba! İnin.
Ananı sikeyim. Aa ben yapacağın işi sikeyim. Uyandır.
<laughs>
Aa, gele gele. Böyle götür. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Ben götüne koy.
Ya pinginin de ya işinin de ya.
Ya kafasız ya.
Neyse bu videoyu üretiyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı, like atmayı seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bay bay.